dostlar videomuza hoş gelmişsiniz bütün dostlar derde gelmişim onu da bir kadeden başlıyorum İkinci kanalıma da koyacağım böyle bir video eğerse başlayalım ilk önce bu terklerden sonra o terk edeceğiz anlar gördüğünüz gibi şeyler, böyle, şeyler var dedim ki derde gelmişler biraz hava almış çan videonun dostlarıma göstermeyi deneyim hadi hadi dostlar biraz derdin havası yok ama öyle yakışık bir şey biraz soğuk ya, de var dedim peki. Yani dışta olması. Burada çok çok. Bunlar düşürüm, bunlar düşürüm. Böyle, bu da soğuk. Biraz düşüyor, biraz düşüyor. burada bir şeyler var. Orada cam var, cam cam tarafta da. Telefon yaygın görsünüzdür. Üçüncü kanalımda ya başka bir cazip da Başka bir <laughs>

Burada gösterme kuş var. E da sen kamera görmüyor ya. Görünmür. Görünmür. Neyse bu ne böyle ya. Hiç bilmem bu neymiş bakın. Bakın çok güzel böyle bir şey var. Herhalde taş Görüntülü biraz izleyin. Ee, evet. Herhalde çok geldim. Kanalarımı çok koymuşsam bu videoların Gerçekten bir yer çok Bugün tesadüfen gelmeye karar verdik. O dediğim güzel geldi. Ve dedim dostlar böyle sehane. iki kanal var. Biz de sehane bir yola çekelim. Bir yola çekelim. kanal. Bir yola çekelim. Bundan sonra ikinci kanal ayrıca video çekip koyamıyorum. Onu bilmem. Onu karar vereceğim yani. Onu gitme vaktinize bağlı da azizlerim. Bununla bak koyarım. Ya sabah koyarım. Ya bugün akşam koyarım. Onu bilmem yani. Onu karar vermemiş olarak. Yani çıkanım artık ayrıca video video düşünmeye ee, düşünüyorum. Böyle yani ben hiç bilmedim. Çok da merak şey yoktu. Burada böyle şeyler var. Yani siz size böyle ikinci kanalı da ayrıca video çekmeye düşünüyorum. Bizim de bizim de e, biz sizde vaktimiz çatmadı. Önce işte biraz da dedik sonra ikinci kanalımı çekebilsem yazdım. bu videonu koyacağım ben yani. İki videonu başka dinle koydum. Ya ya bunu sab bu gün koyarım, o birisini sabah koyarım. Onu bilmem yani azizlerim. Böyle yani ya yani böyle de koyarsın gel. Çetin olsa ben kalkayım ya. Aha. Sattım Yani i̇nşallah kaçak dostlar. Başım gelmesin

bəli. Budu Əli abiməsa klip gəlir. Sağ olun.